Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünün nasıl çözüleceğini anlatacağım. İğne büyüsü nedir? Size yapılmış olan zarar veren bir büyü çeşittir. Yani bunun içeriği yapılan büyüye aittir. Arkadaşlar bu büyüyü bozmak için şimdi bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla bu büyünün üzerinizde bozulduğunu göreceksinizdir. Ve ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkesi ücretsiz yıldızlar bakımını yapıyorum. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozurlar. Yani yanlış ellerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızlar bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.